Merhabalar, ben Erol Yıldırım.
Batu Flex in the club, Moe şampanya patladı. Spotify sundu milyonlar ama Batu Flex still on the top. Senin hesabın dolu borç.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Vintracer. Bugün sizlerle beraber Garten of Banban 2 oynayacağız. Dünkü çektiğim videoda güzel yorumlar gelmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Ayrıca short videomuzda 2000 izlenmiş. Bilmiyorum yani. Hepinize teker teker çok teşekkür ederim. İsterseniz yavaştan başlayalım. Evet. Bakalım bu sefer neler olacak amına koyayım. O geçen bölüm biraz kısa olmuştu. Şimdi uzun olur belki video. Bu ne lan? Ha doğru. Aa ölmüş lan bu galiba. Evet biz o geçenki bölüm bu şey düşmüştü işte. Sunuyordu, biz de düşürdü, kendisi de düşmüştü. Biz ölmemişiz. De bizim drone'umuz nerede? Bu ne? The things we done. Heaven has come back to be time. Bla bla bla. Ha. Geçeceğiz mi? Korktum amına koyayım. Bura açılmıyor galiba. Aynen. Açılmıyor. Ne yapacağız? Ha. Tamam. Ananı Oğlum korktum amına. Ya o ne ya? <laughs> O ne kanka? Ya neyse, baba rahat. Baba burada rahat ya.
Era 7 dripling Lucas Vazquez, yanlar ustura Cano Tazkes. Bodrum blok her yere 5 dakika.
Hiçbir şey olmaz. Açtık bir şey ama hadi bakalım. Ha. Evet, koskocaman bir yer.
Hey, you there. I can see you on the cameras. I am so happy to see you.
Beni görebiliyor musun?
And I need your help with something. Only maintenance workers held the light blue key card.
Harbi boş yaptı ha.
So you're gonna have to go down to the maintenance room and look there. The door there is probably locked as well, and I can't open it from here, but I do have control over the break room door.
Bize bakan kimdi ki? Aha buydu. Bize bakan buydu.
Here, I open it for you. See if you can find anything useful in there.
O ne lan? Bir yere açtı bize. Birthday falan yazıyor. Happy birthday. Emergency alarm. My old friend. Benim eski arkadaşım beni lobide mi bekliyor? Heh, tamam. Drone'umuz da geldi. Arkadaşlar selamun aleyküm. Geldim. Yanlış yapmışız. Burayı sıralamaya göre yapacakmışız. Ben zaten yaptım hemen. Ama kayda almayı unutmuşum salak gibi. Şimdi hemen şu kartımızı alalım. Başka da bir şey yok galiba. Veya bir daha ayarları falan düzelttim. Az önceki ayar biraz sıkıntılı gibiydi. Şimdi kartımızı aldık. Buna tıklayacağız galiba. Aynen. No size is okay. Tamam, bunlar mal ya amına. Bunlar da oyuncak hamur gibi bir şey amına. Evet, geldik. Geldik. Hem de çok sıkıntılı bir yere geldik. Evet. Ha. Niye ileri işareti yapıyor? Yanlış yönü gösteriyor bana. Tersine gitsem hiçbir şey olmaz. Bakalım burada ne var? Pembe gerisi galiba. Pembe de geride gideceğiz. Mavi de ön. Ama ne yapacağız? Şurayı bir inceleyelim. Kaset aldık. Ne yapacağım? Buraya mı varacağım?
Aa, kaseti oraya götüreceğiz galiba da. Bir şey büyük ihtimalle bizim ağzımıza sıçacak. Dur. Tıkla. Helal. Ya yine geldi şu. Gitmez ki. Gitmez değil mi? Dur. Heh. Çok iyi. Tamam. Tıkla bakayım. Çok iyi. Çok iyisin oğlum. Gel. Hadi buna da yap aynısını. Ha. Kart. Tamam. Kartımızı aldık. Ananı. Oğlum orospu çocuğu, korktum amına koyayım. Tamam, anladım. Tamam. Ben ne yapacağız sonrasında onu bilmiyorum. Ya bu orospu çocuğu bizimle arkadaş değil miydi amına koyayım? <laughs> Tamam dur. Tamam. Dur. Pembe yere. Pembe yere. Tamam. Pembe geri.
O ananı bir sikerim senin. Tamam mı? Seni önünde sikerim hatta. Ondan sonra neye uğradığını şaşırırsın. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun.
<laughs> Oğlum ne yapacağım lan ben? <laughs> Ne yapacağım amına koyayım? Spam atıyor orospu çocuğu. Harbi diyorum var ya, tokat manyağı ederim ha. Oğlum ne yapacağım ben? Dur bir dakika, bir deneme. Oğlum. Bir dakika şimdi. Ne yapacağım ben bu geldiğinde? Burada mı kalacağım? E tamam, geri koş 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 koş. Tamam mal. Geri zekalı. Ne yapacağım ben şimdi?
Bir anda koşsam. Geri. Tamam. Çok iyi. Mavi önde. Aynen mavi ön. Tamam mavi ön. Mavi ön. Tamam hadi hadi hadi. Hiç bakmıyorum yukarı. Pembe geri, pembe geri, pembe geri, pembe geri. Pembe geri. Tamam. Pembe geri. Tamam. Mavi ön. Tamam. Zınk. Ananınki ne oldu lan? Kaçtı. Tamam. Tamam çok iyiyiz be. Bitti. Gidelim bakalım. Hangi kapının anahtarıydı ki bu? Kim bilir. Şuradan birinin galiba. Değil mi? Bu mu? Aynen. Hayır. O neydi? Altıma sıçtım bir anlık. Jumpscare yiyeceğim zannettim. Koşma sesi geldi bir an. Ne oldu oğlum? Kim bizim kafamıza lan orospu
Three birds with one stone. I get all of your key cards, I get the perfect specimen, and I don't have to deal with that thing down there.
O ananı bir sikerim senin.
And it's all thanks to you. Oh, come on. I didn't hit you that hard.
Oğlum kim bu amına koyayım lan? Niye bizi vurdu?
Or maybe I did. Either way, it's best you take a nap while I prepare for our little surgery.
Orospu çocuğu bu bizim hoparlörden konuşan piç miydi ki? Galiba. Ne yapacağız? Çok iyi. Bizi tımarhaneye attı amına koyayım. Aşırı iyi ya. Gerçekten çok iyi. Hı hı. Gayet iyi. Evet. Yine başlıyoruz. Ne diyor? Erkek karşı falan diyor. Bilmem ne diyor. Evet. Çok iyi. Şaka gibi ya. Siz bu videoyu büyük ihtimalle 20 veya 10, 15 arası görürsünüz de. Ben büyük ihtimalle bunun editlemesi falan bir saat sürer amına koyayım. Diğer bölümki gibi. Yani diğer bölüm aslında çok bir şey yapmadım da. Yani burayı siktir et amına.
Kolay ama yüreğime zor bir durum. Kısa yolu bulamadı yine aramız uçurum. Bugün dönüme.
Çok iyisin oğlum. Ne oluyor lan?
Yine kolay ama yüreğime zor bir durum. Kısa yolu bulamadı yine.
Ananı asansör geldi lan. Ya hayır ya. Ben bir daha binmek istemiyorum ki o asansöre. Neyse tamam, binek, yapacak bir şey yok. O öldü zaten amına koyayım. Evet. Evet. Geliyoruz. Bu arada kusura bakmayın tekrardan. Boğazım ağrıdığı için çok konuşamıyorum. Hiç enerjim falan da yok. Sırf videoları aksatmayayım diye çekiyorum şimdi de. Ha tamam. O ne lan? Bu ne amına koyayım? Sistem siktir et. Kim oğlum bunlar? Sürü gibi amına koyayım. Bakalım mı? Bu. Değişik. <coughs> Kart var mı burada bir yerde? Yok galiba. Ne yapacağız? Ne yapacağız biz? Ha. Bir şey diyor ama bir şey koymamız lazım galiba. Dur bekle. Biraz daha gezinelim. Burası açılmıyor zaten. Oradan alacağımız bir şey yoktu değil mi? Evet var. Tamam dur bekle, ne yapacağımızı anladım. Aklıma gelmişti zaten de. Tamam. Bunu buraya koyacağız. Gel buraya. Heh tamam. Daha orada da vardı bir tane. Bir tane aldık. Bir tane daha aldık. Oğlum bunlar bir anda ayağa kalkmasın. Ananı sikeyim. Keşke onlar ayağa kalksalardı amına koyayım. Keşke onlar ayağa kalksalardı kanka. Bu kim kanka? Yav kanka. Öldürdü bizi. Kafayı yersin ya. Çok iyi.
Dur. O şeyler boşa gitti mi? Evet gitmiş. Dur tekrar yaparız ya.
Kolay ama yüreğime zor bir durum. Kısa yolu bulamadı yine aramız uçurum. Bugünü dünüme yarınıma değişir.
Zekalı. Koş koş koş. Oğlum amına koyayım onu yapamaz. Nasıl yapabiliyor oğlum onu? Oğlum kör amına koyayım. Ya sikerim kanka. Ya ben burayı geçip geliyorum, beklesenize. Evet beyler geldim. Hemen şunu bir geçelim. Evet geldik yine değişik bir yere. Bir dakika lan. O ne amına koyayım ya? Bu ne oğlum, böyle bir şey var mıydı? Neyse. Biz devam edelim. Bu kapıyı açmışız demek ki. Şu kapı kapalıydı. Orası da açılmış. Okan yeter bak, sikeceğim dalağını. Hem binelim. Şuraya da gidelim. Bir dakika ne? Evet fark ettim ne olduğunu. Tamam fark ettim. Fark ettim, fark ettim. Her şeyi anladım ben. O bizde düşen o yeşil yaratık var ya hani. Adı Garten büyük ihtimalle. Beyler o yaşıyor ya. Baksanıza o lavuk oradaydı amına koyayım, gitmiş sürüne sürüne piç. Dur bekle, şu bizim maldron bir gelsin. Evet, bas şunlara. Bir saat bir de bunlarla uğraşacağız amına koyayım ya. Bak basamayacak izle. Ben diyorum amına koyayım. Mal çünkü kanka.
Kolay ama yüreğime zor bir durum. Kısa yolu bulamadı yine aramız uçurum. Bugünü dünüme yarınıma değişir giderim. Zaten bu kafada bir seni evi bile zor bulurum.
Şu dilime
Sikeyim ya, şu ışık sesi harbi korkutucu amına koyayım. Ha, burada yer varmış amına koyayım ya. Tamam. Evet, çok güzel yer. İşte sevmem böyle yerleri. Gram sevmem. Bir kovalayacak net. Bir dakika, bu ışık niye yanıyor? Allah Allah. Of, net biri kovalayacak izle. Ya zaten o yeşil yaratık yani hiçbir yerde yok, büyük ihtimalle burada olmalı. Ya. Tam bu kovalayacak ya. Sümüklü böcek kovalayacak. Neymiş? Bunun gözleri ayrıkken git. Böyleyken dur. Tamam. Ayrıkken git. Tamam, çok iyi. Geldi tekte. Tıkla bakayım. O kadar koskocaman sümüklü böcek nereden gelecek amına koyayım? Ya buradan çıkacak hali yok. Anca duvarı kırar amına koyayım da. Evet, çok iyi. O ne lan?
Quick, in here!
Ya kanka. Dur geliyorum lan. Lan kimsin sen? Beni de al. Beni de al, al al al. Al yanına al. Kapat kapat. Kapat. Neredeyim ben? Allah. Dayı selamun aleyküm. Ronaldinho çalınma attım da geldim.
Dilime kolay ama yüreğime zor bir durum.
Buraya girsem bir şey olur mu ya? Bakına kaz, bakına. Tamam. Bir şey yok.
Everyone, I want you all to welcome our newest student.
Evet.
You're late to class.
Büyük ihtimalle öğretmen.
I'll let it slide this time since it's your first day, but be late again and I'll rip you to pieces. You're a new and unpopular student, so you will have to sit at the unpopular table in the middle.
Kanka ben şu havalı çocuk, havalı basketbolların yanına gideceğim ya.
Now sit so we can begin.
Tamam. Ne yapacağım?
Sit.
Tamam. Allah çarpsın, nasıl oturacağım ha?
Okay, class, so the first lesson of the day is math. Over the course of the semester, you will learn how to annihilate others, how to safely extract the human brain for eating, and...
Aynen.
Oh, wait, I made a mistake. I think that's lesson 4 of the day. <laughs> For math.
Aynen. Aynen aynen.
Over the course of the semester, you will learn to add, subtract, divide, multiply, and so much more.
Sen bayağı boş yaptın ama ya. O ne lan?
I Am so excited!
Bizim drone kendi kafasına göre geziniyor amına koyayım.
Before we start, let's revise some of the basics. What is 6874123612 plus 981939912?
Oha, anasının amı götü. O ne amına koyayım?
And remember, wrong answers will be very harshly punished.
O ne oğlum?
<laughs> Frog. Wrong!
Ne yaptım lan? Orospu çocuğu. Ne yaptım oğlum? Aşırı saçma ya. Çok saçma. Beyler şöyle yapalım. Bu videoyu burada bitirelim. İkincinin serisini yarın atarım. Çünkü bu nasıl yapılacak falan çok zor amına koyayım. İkinci serisini ben yarın atarım bunun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
All I wanted was you.